Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, YouTube takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine on beş kilometre mesafede güzel bir köyümüzde güzel bir ev tanıtımı için geldik. Köyümüz Manyas'a on sekiz kilometre mesafede. Görmüş olduğunuz gibi Manyas Gölü zaten evimizden de görünüyor. Burada kat irtifaklı iki kat bir köy evi tanıtımı için geldik. Şöyle yerimize bir bakalım.
Önce Manyas Gölü'nü göstereyim size. Evet, Manyas Gölü buradan görünüyor. Evimiz burası. İki katlı. sekiz yüz metrekare arsa içerisinde bulunan giriş katımız yüz on metrekare. Daha güzel göreceğiz. Hava da bugün çok rüzgarlı. Şöyle evimizin arsasına girelim. Sınırlarımız, şöyle sınırlarımızı gösterelim. Şu köşeden başlıyor, böyle devam ediyor. Köşeye kadar gidiyor. Dut ağacının ilerisine kadar gidiyor. Diğer sınır, üst sınırımız. Diğer sınırımız da bu köşede böyle bitiyor. Oradan aşağı doğru böyle devam ediyor. Evimize girişimiz buradan. Yerimize kredi çıkabiliyor. Krediye uygun. Böyle girişte büyük bir balkonumuz var. Girişimiz buradan. Burada bir holümüz var. Evimizin kapıları takılı değil. Kapıları alan kişi taktıracak. Burada oldukça büyük bir salonumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Yine burada bir camımız var. Şu an peteklerin boruları çekilmiş. Buraya kat kaloriferi koyulacak. Elektrik. Bunlar çekili zaten. Salonumuzdan çıktığımızda burada yine bir mutfağımız var. Burası mutfak olarak düşünülmüş. Dolapları tabii ki de takılı değil. Alan kişi kendi zevkine göre dolapları taktıracak. Yine burada bir odamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada banyo, lavabomuz var. Duşakabinimiz takılı, hazır. Ebeveyn banyosu var burada.
Alt katımız yüz on metrekare. Burada tesisatımız var. Kalorifer kazan sıcak suların tesisatı. Yerimiz krediye uygun. Kredi çıkabiliyor yerimize. Evet değerli izleyicilerimiz, giriş katını gezdik. Şimdi ikinci kata çıkacağız. İkinci kata bakalım. İkinci kata çıkışımız buradan. Ve ikinci kattan manzaraya bakalım. Buradan köy daha güzel görünüyor. Arka tarafımızda burada ormanlar var. Doğayla iç içe. Görmüş olduğunuz gibi. İkinci kata girişimiz buradan. Yani ikinci kata girişimizde sağ tarafta yine oldukça burada büyük banyo lavabomuz var. Duşakabinimiz hazır. Sağ tarafında yine oldukça burada büyük salonumuz var. Buradan da manzarayı görüyorsunuz ikinci katta. Yine burada ebeveyn banyosu var. Yine ikinci katta burada kapılarımız yok. Solda yine burada bir odamız var. Buradan da köyün manzarası. Camimiz görünüyor. Camimizin yanında kahvehaneler var. Köyümüze ulaşım sıkıntısı hiç yok. Yine burada oldukça büyük salonumuz var. İkinci katımız yüz yirmi metrekare. Burada bir balkonumuz var.
Balkondan da manzaramız bu şekilde. Manyas Gölü'ne bakalım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi Manyas Gölü de burası. Bugün hava çok rüzgarlı. Gerçekten çok rüzgar var. Sol tarafımızda mutfağımız var. Burası da mutfağımız. Yine burada manzaramız bu şekilde. Bir taraftan baktığımız zaman köyü görüyoruz. Diğer taraftan baktığımız zaman Manyas Gölü zaten karşımızda. Buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Önümüzün kapanma ihtimali hiç yok. Evimizin her şeyi güzel düşünülmüş, güzel tasarlanmış. Evimizde kapılar ve mutfak dolapları takılması gerekiyor. Alan kişi bunları yaptıracak tabii ki de. Bunlar da petek yerlerimiz. Kat kalorifer koyulduğu zaman petekler koyulacak. Evet, evimizin içerisini gezdik. Evimizin dışarısında buraya kat kaloriferi kazanı koyulmak için bir yer bırakılmış burada. Görmüş olduğunuz gibi borular dışarıda. Evimizin ön kısmında da burada bahçe olarak düşünmüşler. Ön kısmına buraya ne yapabiliriz? Toprak döküldüğü zaman buraya sebze ekebiliriz, meyve ekebiliriz. Burası da bizim arsamızın içerisinde, evimize ait. Elektrik, su aboneliği hepsi var zaten evimizin.
Evimizi gezdik, dolaştık. Evimiz gayet gerçekten çok güzel. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.